Atomlar yüksek sıcaklığa kadar ısıtıldığında elektronlar enerji absorbe ederek daha yüksek enerji düzeylerine geçerler. Bu olaya uyarılma denir. Buna göre yukarıdaki ya da yandaki geçişlerin hangilerinde uyarılmış atom oluşur? Yani uyarılmış atom olması için şöyle bir çekirdeğimiz olsun. Hemen tekrar edelim. Şöyle bir çekirdeğimiz olsun arkadaşlar. Bu çekirdek diyorum, yani atomun çekirdeği var. Bu çekirdeğin etrafında nelerimiz vardır? Elektronların dolaştığı bir ne var? Yörüngeler vardır. Öncelikle uyarılma olması için yönüm ne olması lazım arkadaşlar? Şöyle olması lazım. Elektronun yönü bu şekilde olması lazım. Çünkü düşük enerji seviyesinden yüksek enerji seviyesine bir geçiş olacak. Çünkü enerji veriyoruz. Biz dışarıdan enerji veriyoruz atoma, elektrona. Dolayısıyla düşük enerjiden yüksek enerji seviyesine geçiş olacaktır. Öncelikle ben şöyle bunları K, ondan sonra buraya L diyeyim. K, L, M, bu M olacaktır. Bu da N olacaktır diyelim. Öncelikle K'dan M'ye geçerken K'dan K burada arkadaşlar, M de burada. Dolayısıyla yönüm bu tarafa doğru mu? Yani yönüm bu tarafa doğru. Dolayısıyla burada bir uyarılma olacak mıdır? Olacaktır. Yani burada bir uyarılmış bir atom vardır. Diğerine bakalım. N'den L'ye. N nerededir? N buradadır arkadaşlar. N'den N'ye geçeceğim? L'ye. N'den L'ye geçiyorum. Yani geri geliyorum değil mi? Burada bir uyarılma değil. Aksine ne vardır arkadaşlar? Bir ışıma gerçekleşecektir. Dolayısıyla burada uyarılmış atom yoktur. Bir şeye bakacak olursak L'den M'ye. L'miz burada arkadaşlar. M'miz ise bu tarafa doğru. Yani yönüm bu tarafa doğrudur. K, L, M şurası aslında. Şöyle M burası. Dolayısıyla yönüm neresi? Şu tarafa doğru. Yani düşük enerji seviyesinden yüksek enerji seviyesine geçiyorum. Dolayısıyla burada bir ne olacaktır? Uyarılma olacaktır. O halde üçüncü ifadem de doğru olacaktır. Yani K'dan M'ye geçerken, L'den M'ye geçerken uyarılma olacaktır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olmalıdır. Yukarıda boş bırakılan yerlere gelmesi gereken nedir demiş. Öncelikle elektronun belli bir bölgede bulunma olasılığı o noktadaki yük bulutunun yoğunluğu ile doğru orantılıdır arkadaşlar. Yani elektronun belli bir bölgede bulunma olasılığı, yani bir yerde ne kadar yük bulutu yoğunluğu fazlaysa elektronun bulunma olasılığı orada daha fazladır. Yani yük bulutunun yoğunluğu ile elektronun bir bölgede bulunma olasılığı doğru orantılıdır diyebiliriz. Devam edecek olursak çekirdeğe yaklaştıkça elektronun bulunma olasılığı ne olur arkadaşlar? Artar. Her zaman için çekirdeğe yaklaştıkça elektronun bulunma olasılığı artacaktır. Çekirdekten uzaklaştıkça elektronun bulunma olasılığı azalacaktır.
Dolayısıyla arkadaşlar şöyle çekirdeğimiz olsun. Çekirdeğin etrafında elektronların bulunma olasılığı daha fazladır. Uzaklaştıkça elektronun bulunma olasılığı ne olacaktır? Azalacaktır. Dolayısıyla boşluklara ne gelecek? Doğru gelecek, artar gelecek ve azalır gelecektir diyoruz. Modern atom teoremini özetleyen model nedir? Modern atom teoremini şu bize özetliyor arkadaşlar. Şöyle ne vardır? Merkezde çekirdek vardır. Etrafında da belli yörüngelerde dönen elektronlar vardır. Aşağıdakilerden hangisi Dalton atom teorisinde yer alan ifadelerden biri değildir? Bakalım. Dalton atom modelinde elementlerin atom adı verilen taneciklerden oluştuğunu söylemiştir. Bu Dalton atom modelinde vardır. Bir elementin atomları diğer bütün elementlerin atomlarından farklıdır. Bu da doğrudur. Bir elementin tüm atomlarının kütlesi diğer özellikleri aynıdır demiş. Yani bir elementin içerisindeki tüm atomların kütlesini ve diğer özelliklerinin özdeş olduğunu söylemiştir Dalton. Yine bu ifade Dalton atom teorisinde vardır. D'ye bakacak olursak atomlar bölünemeyen içi dolu kürelerden oluşmuştur. Yine bunu söyleyen kişi Dalton'dur. Bu da Dalton atom modelinde var. E'ye bakalım. Atomun merkezinde pozitif yüklerin oluştuğu çekirdek yer alır. Bu ifade Dalton atom modeline ait değildir. Rutherford atom modeline aittir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Alfa ışınları ve altın levha kullanarak aşağıda verilen atom teorilerden hangisinin temeli oluşturulmuştur? Arkadaşlar alfa ışınları ve altın levha kullanılarak oluşturulan atom modeli nedir? Rutherford atom modelidir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Rutherford'un alfa ışınlarıyla yaptığı deney sonucu aşağıdakilerden hangisine ulaşılmıştır? Rutherford yapmış olduğu deney sonucunda negatif yüklerin pozitif yükler içerisinde dağılması, buna ulaşılmıyor arkadaşlar. Bu bir sonucu değil. Elektronların çekirdeğin çevresinde belirli küresel yörüngelerde hareket ettiği, bu yine Rutherford'a ait değildir. Bohr'a ait bir şeydir. Atomların içi dolu küre olduğu, bu Dalton'a aittir arkadaşlar. Elektronlar dairesel yörüngede dağılma değil, bulunma ihtimalinin yüksek olduğu hacimsel bölgelerde yer alır. Bu da yine arkadaşlar Rutherford'a ait değildir. B'ye bakalım. Atom çoğunlukla boşluktan ibarettir. Arkadaşlar atomun boşluktan ibaret olduğunu, atomun çekirdeğinin var olduğunu ilk defa Rutherford yapmış olduğu alfa ışınları deneyi sonucunda elde etmiştir. Dolayısıyla buradaki cevabımız ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. Nötron taneciğini keşfeden bilim insanı James Chadwick'tir. Bunu bilelim. Diğer soruya bakalım.
Boş bırakılan yerlere gelecek olan kelimeler nelerdir demiş. Öncelikle bakalım. Nokta nokta atom modeline göre elektronlar pozitif yüklü küre şeklinde, küre içerisinde homojen bir şekilde yani üzümlü kek modelini benzeterek dağıldığını söyleyen kişi kimdi arkadaşlar? Bunu söyleyen kişi Thomson'dı. Yani Thomson atom modelini üzümlü keke benzetmiş ve bu üzümlü kekin içerisinde pozitif yüklü kürenin içerisinde pozitif yüklerin ve negatif yüklerin atomun içerisinde homojen bir şekilde dağıldığını söylüyor. Ancak alfa ışınlarının altın levhaya gönderilmesi sonucu elde edilen bulgularla oluşturulan nokta nokta atom modeline göre pozitif yüklerin çekirdek adı verilen bir merkeze toplandığı, elektronların ise çekirdeğin etrafında geniş boşluklar bırakacak şekilde dağıldığını ortaya koymuştur. Hemen çekirdek denildiği zaman aklımıza hangisi gelecek? Rutherford atom modeli gelecektir. Ayrıca alfa ışınları deneyini zaten alfa ışınlarını altın levhaya gönderen kişi zaten yine Rutherford'tur. Dolayısıyla birincisine Thomson gelecek, ikincisine ise Rutherford gelecektir. Atom spektrumları ile ilgili doğru ifadeler aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bire bakalım. Isıtılmış hidrojenin yaydığı ışımalar prizmadan geçirilirse siyah zemin üzerinde arkadaşlar renkli çizgiler içeren emisyon spektrumları elde edilir. Bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. Hidrojenin yapmış olduğu ısımalar sonucunda yapmış olduğu işte ışıklı ışınları prizmadan geçirildiğinde siyah zemin üzerinde renkli çizgiler elde edilir. Buna emisyon spektrumu denilmektedir. İkiye bakalım. Beyaz ışık hidrojen gazı içeren bir tüpten geçirildikten sonra prizmaya gönderilirse renkli zemin üzerinde bu sefer siyah çizgiler eğer içeriyorsa bu da absorpsiyon spektrumu olarak elde edilir. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. 3'e bakacak olursak atomdaki elektronların sadece belirli enerjilere sahip hallerde bulunabileceğini kanıtlamıştır. Bu da doğrudur. Atom spektrumlarında atomdaki elektronların sadece belirli enerjilere sahip hallerde bulunabileceğini kanıtlamıştır. Dolayısıyla birinci, ikinci, üçüncü ifademiz doğrudur.